Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Şu anda saat tarihi görüyorsunuz. Sol üstte bundan 45 dakika kadar önce bir saatlik sohbet yayını yapmıştık. Saat 7 miydi neydi öyle bir şeydi. 7.30 falan filan bir şeylerdi. Şu an 8.43 neyse. Sohbet yayını da izleyebilirsiniz. Kanalın sayfasında sohbetler bölümünde. Gelelim günün haber videosuna. Çok ilginç bir haber hakikaten. Aslında olay olalı yani bir hafta falan olmuş. Ben geç gördüm. Türkiye'de de kimse bahsetmemiş. Yine yurt dışını takip eden oğuzsasi yine size yurt dışından haberler veriyor. Malezya'da bayağı olay olmuş bu kadın. Bu kadın kimdir diyecek olursanız öncelikle bu video altındaki açıklamalara ve sabitlenen yoruma Türkçe açarak isterseniz izleyebileceğiniz altyazılı 1 dakika 32 saniyelik videosunun linkini bıraktım. Bu video hakkında konuşacağız. Bakmak isteyenler bu videoyu şu an benim bu videomu durdursunlar, gitsinler 1,5 dakika videoyu izlesinler, sonra tekrar geri gelin, devam edelim. Evet, hepinize merhaba. Şimdi tekrar geri geldiniz, devam ediyoruz. Videoda söylediklerini dinlediniz, duydunuz, okudunuz, anladınız neyse. Bakmayanlar için, imkanı olmayan, bakamayanlar için teknik aksaklıklar, internet bilmem neleri falan filan, çekmemezlik, olmayışlık bilmem ne. Şöyle bir anlatayım size nedir mevzu. Şimdi bu Jocelyn Chia denilen bu kadın Singapur asıllı bir Amerikan komedyen bir kadın. Şöyle işte komedyenlik yapıyor falan filan. Fakat bu sefer yani sağlam taş olmuş. Böyle bir şey demiş. İngilizlerden sonra bağımsızlık kazanırken hayatta kalmak için bizden daha büyük bir ulus olan Malezya ile birleştik. Adamın birine orada soruyor, oturanlardan birine, nerelisin falan diyor. O da Malezya deyince küfür ediyor bu şekilde. Bizi yarı yolda bıraktınız. İşte 40 yıl sonra biz işte birinci dünya ülkesi olduk. Peki siz ne oldunuz? Gelişmekte olan ülke mi? Ha ha falan diye dalga geçiyor. Ardından şimdi Malezyalılar Singapur'a iyi görünüyorsunuz anlamında sözler söylüyormuş. Efendim. Yani iyi geliştiniz anlamında falan. Ülke olarak, ulus olarak. Bu da diyor ki peki diyor neden diyor 40 yıldır diyor bizimle değildiniz o zaman diyor. Yani işte neden böyle olduğunu soruyor 40 yıldır diyor. Sonra da diyor ki vallahi biliyorsun uçaklarım uçamıyor diyormuş Malezya'da. Yani Malezya MH370'ten bahsediyor. Malezya'nın MH370 uçağı vardı ya, yani benim de bir sürü videolara konu olan ve işte aviation tarihinin, uçma tarihinin, havacılık tarihinin en gizemli olayı falan. Yani bilinen havacılık tarihinin tabii bilinmeyenler de vardır, yansımayanlar neler neler vardır. Ondan sonracığıma demiş ki Evet, sizin uçaklarınız uçamıyor değil mi falan filan demiş. Bazı şakalar inmiyor demiş. Bu şaka Singapurluları gülmekten yarıyor bu arada demiş. Singapur'da demiş falan. Öyle bir söylemlerde bulunmuş. Adamın biri sonda, videonun sonunda diyor ki hoş karşılanmayacaksın anlamında bir şeyler söylüyor işte. İyi inceleme yok sana falan diyor. Sana 5 yıldız yok diyor. 1 yıldız falan diyor. Ya da yarım yıldız falan. Ya da 0 yıldız neyse. Demiş. Bu da Malezyalılardan iyi inceleme almayacağım kesin demiş. Ha pardon, onların interneti bile yoktu değil mi? Aa falan yapmış, gülmüş. Biliyorsunuz çok hassaslar bu konuda. Yani şey gibi düşünün şimdi, başka bir ülkenin bizim ülkemizdeki şehitler hakkında böyle şeyler söylediğini, işte ulusumuza ekranda yazan şeyi söylediğini, işte ne oldu siz hala gelişmekte olan ülke misiniz falan filan diye böyle dalga geçtiğini falan böyle. Bak işte biz birinci dünya ülkesi olduk, siz hala işte gelişiyorsunuz ha falan filan. Ondan sonracığıma neyse Malezya polisi Interpol'e başvurmuş. Demiş ki bulun bunu demiş. Singapur'dan bir açıklama gelmiş. Gelen açıklamada da bu kadının açıklamaları bizim görüşümüz değildir. Bizim görüşlerimizi yansıtmamaktadır. Tabii yani herhalde yani ne alaka. Artık komedyenin Singapurlu olmadığını söylemiş. Ya kardeşim bu Amerika'ya gidenler de bir gariplik oluyor. Bunlar zannediyorlar ki orası free ülke. Gidiyorlar kardeşim özgür ülke dandum girişiyorlar. Kendi eski ülkelerinden tut ya da eski ülkeleriyle olan sorunları olan ülkelere kadar girişip duruyorlar. Nasıl olsa artık diyorlar Amerikan vatandaşıyım, kimse bana bir şey yapamaz. Kanunlar, kurallar, kimse beni bilmem ne yapamaz. Ben deport de edilmem falan filan. Ondan sonracığıma böyle bir tane kız vardı benim de yayın yaptığım Twitch'te. Kızın videoları vardı. İşte kalkmış, adını söyleyemem. Kalkmış işte bilenler bilir. Kıçını başını açıyor. OnlyFans'ı var. Banlandı hatta 3-4 sene önce memesi göründü falan filan. Şimdi tekrar geri gelmiş. Bu sefer yine banlanmış falan. Kıçını sallamış bilmem ne. Neyse. A ile başlıyor. Y ile bitiyor. Daha ne diyeyim yani anladınız. Ali diye başlıyor. Başı daha ne diyeyim. İşte bir tane videosunda diyordu ki o da efendim işte ben diyor var hala YouTube'da. İşte ben diyor benim ülkemden diyor gelirken diyor nereye girdi o da? Venezuela mı bilmem ne Venezuela mı öyle Zuelalı bir şeyler. Oralardan diyor Kolombiya'ydı galiba. Oradan diyor Amerika'ya gelmek için diyor orada bana aşık olan bir tane doktoru kullandım diyor Amerika'da çalışan diyor. Onunla geldim Amerika'ya diyor sonra da onu boşadım diyor. Vatandaş olmuştuk zaten diyor. Sonra da boşadım onu diyor. Yani boşandığında vatandaşlığının bu tarz durumlarda belli bir yıla kadar boşanıldığında vatandaşlığının alınması lazım bence bir insanın. Sonra da sırıtarak yayın yapıyordu. İnsanlar deliriyordu. Deport edin bunu falan diye şikayet ettiler hatta Amerikan mercilerine bir şeylere falan. Ama artık vatandaşı olduğu için böyle. Yani böyle bir açık var, böyle bir loophole var. İnsanlar kendilerini kurtarıyorlar. Gidiyorlar, evleniyorlar oradan bir insanla. Sonra oraya gider gitmez hemen boşuyorlar. Ondan sonra da oranın vatandaşı oluyorlar.
Öyle kıçlarına tekmeyi vuruyorlar. Oranın vatandaşı olup ondan sonra da zannediyorlar ki artık ben dandun herkese girişebilirim. Arkamdan herkese sayabilirim falan. Bu kadın da onlardan biri. Öyle bir hata etmiş. Büyük bir hata yapmış. Sonracığıma ne olmuş? Evet. Artık komedyenin Singapurlu olmadığını söylemiş. CNN'de tüm Malezyalılardan dur bakayım özür dilediğine dair bir şey gördüm. Ama henüz herhangi bir video makale bulamadım bu konu hakkında. Sonra Jocelyn Chia diyor, MH370 şakası için insanlar şakaları çok ciddiye alıyor demiş. Şimdi kardeşim bir şakayı ciddiye almamak için ne kadar onun ciddi olup olmamasına bakmamız veya şimdi insan var insan var. Yani dolu insan var, boş insan var zeka olarak veya bir şeylerden çıkarım yapabilecek, çok çok daha fazla çıkarım yapabilecek zekada veya dikkatte insan var. Yapamayacak dikkatte ve zekada olmayan insan var. Yani ve bunlar ne yazık ki milyonlarca. Şimdi sen bir şey söylediğin zaman senin üstüne 2-3 kişi gelmez. Yani böyle bir şey olduğu zaman senin üstüne milyonlar gelir. Hani bunu da hesaba katmak gerekiyor. Dikkatli olmak gerekiyor. Yani ondan sonracığıma. Tabii çok da böyle eziklik de yapmamak gerekiyor. Ama eziklik de yapmayacaksın diye de böyle de davranmamak gerekiyor. Bir şeyleri belki ima edebilirsin, içinde kalan bazı şeyleri ama bu kadar kötü değil falan. Küçük küçük belki bazen ufak ufak bir şeyler hakkında olumsuz bazı eleştirilerde bulunabilirsin. Ama yapıcı eleştiriler olur, bir şey olur. Bu şekilde konuşmak falan böyle. Ne bileyim. Böyle işte. Videoya bakarsınız herhalde. Hadi bay bay. Görüşürüz. Şeyin altında dediğim gibi 1 dakika 32 saniyelik video sabitlenen yorumda ve açıklamada. Bay bay. Twitch'te de bakarız bu arada videoya. Burada bakamıyorum. Twitch'te bakarız.